Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim, herkese merhabalar. Çok hızlı bir kadro çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Yüksekteki kuşlar güzel olur. Bir sinekli bir tane sabuni var. Gencecik, uçurtmalık. Bir. Çok ucuza atacağım, çok ucuza. Şurada bir şekeri var. Bu galiba dişi. Kanat sesi Osmanlı tokadı. iki. Şurada bir tane çakmaklı var arka tepe. üç. Oradan bir çakmaklı daha yürüdü çıktı. dört. Başka. Arap dişiye benzer beş. Seri bir kuş. Fena. beş. beş. Şurada bir tane Özbek kuşu var. Kanat sesi var arkadaşlar. altı. altı. Şurada bir tane dumanlı var. Kanatlarda eksik var. yedi. Şurada bir tane erkek beyaz var. sekiz. Bir beyaz daha çıktı. dokuz. dokuz. on. Abi burada beyaz çok oldu ha. on. Ya neyse, elimizi korkak alıştırmayalım babacım ya. Al. Bir beyaz daha var burada. on bir. Burada bir beyaz daha var. Ya bu şey yapıyor. Dış çiçek yapıyor bu. Ama şey var, antibiyotik şeyi var. Sıktım, sıktım onu, o kuruyor gidiyor. on iki tane. Abi zaten al bunların hepsi. Yavrum nereye gidiyorsun sen? Oo, kuş çıldırdı. Bakın yakından bakın. on iki tane kuş var. Zaten kaç tanesi abi? iki, dört, altı tanesi beyaz. altı tanesi beyaz. Kaç lira diyelim bunlara? Ne oldu yavrum? Derin derin soluyorsun. Abiler çok sıcak. Havalar çok sıcak. on iki tane kuş var. Bunların hepsi sadece bir buçuk lira. Zaten iki, dört, altı tane içinde süt beyaz var. Büyük bir kampanya abiler. Vallahi çok büyük bir kampanya, kaçırmayın. Çok büyük bir kampanya, kaçırmayın. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Sonra yüklerken sıkıntı oluyor. Herkes Allah'a emanet olsun. Sadece bir buçuk lira para değil. Şaşırdım. Şaşırdım. Bakın sinekli sabuni var. Şekeri var. Arap var. Özbek taklacısı var. Çakmaklı var. Kara çakmaklı var. Var Allah var abi. Kuşlarımız güzel ya. Fena değil. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Mutlaka videoları beğenelim. Mutlaka yorum yapalım. Yorum.